Romantik ilişkilerde sevginin ifade edilme yollarından biri de tensel yakınlaşmalardır. Bu durum içgüdüsel ve gelişime uygun bir istektir. Bununla birlikte yapılan bazı araştırmalar cinsel birlikteliğin çok erken yaşta başladığı olgularda ilerleyen yıllarda cinsel işlev bozuklukları ve diğer psikiyatrik bozuklukların daha fazla görüldüğünü saptamıştır. Yakınlaşmalarda ilk ilke her iki tarafın da onayının olmasıdır. Bu paylaşım genç için özel bir durumdur ve sevgi hissettiği kişiyle yaşaması daha doğal ve sağlıklı olanıdır. Bununla birlikte cinsel yakınlaşmaların getireceği olası riskler ve bulaşıcı hastalıklar mutlaka bilinmesi ve dikkatli olunması gereken konulardır.